Tümer Metin'in canlı yayında Sergen Yalçın'a dair anlattığı skandal bahis anısı ortalığı sallamıştı. Bu konu hakkında sessiz kalamayan Sergen Yalçın canlı yayında çok sert sözlerle Tümer Metin'i ve diğer isimleri uyardı. Detaylara geçmeden önce kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Teknik direktörlük ve futbolculuk dönemindeki başarılarının yanında eğlenceli kişiliği ile de bilinen Sergen Yalçın, eski takım arkadaşı Tümer Metin'in kendi maçına bahis oynadı şeklindeki şaşırtıcı sözlerine sert tepki gösterdi. Tümer Metin bir canlı yayında Sergen Yalçın ile ilgili bir anı anlatmak isterken büyük pot kırdı. Tümer Metin, Sergen Yalçın'ın kendi maçına bahis oynadığını ve devre arasında da takımı bu büyük kupon için motive ettiğini öne sürdü. Bu sözlerin ardından sessizliğini bozan tecrübeli futbol adamı Sergen Yalçın, canlı yayınlarda kendisiyle ilgili yalan yanlış anılar anlatan tüm isimleri çok ağır sözlerle uyardı. Bir daha benimle ilgili yalan yanlış hikayeler anlatan olursa canlı yayında rezil rüsva ederim diyen Yalçın, son dönemde yaşadığı sıkıntılara da şu sözlerle dikkat çekti. Kardeşim, dün yine hastaneye yattı. Ailecek perişanız. Yeter artık. Bıktım. Sergen Yalçın, Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım'ın neden Beşiktaş'a gelmedi, kaosa girmek istemedi şeklindeki sözlerine de sert çıktı. Yaşadığı zorlu süreci bilmeden konuşanlara tepki gösteren Yalçın, "Sen benim aylardır ne çektiğimi biliyor musun? Samsunspor Başkanısın. Çık takımınla ilgili konuş. Sergen Yalçın'ı neden gündeme getiriyorsun?" diyerek Yıldırım'a seslendi. Anadolu'da çalıştırdığı takımlarla önemli başarılara imza attığını hatırlatan Sergen Yalçın, kariyeri üzerine yapılan eleştirilere de yanıt verdi. "Gidin bakın, o takımları hangi konumda alıp nereye taşıdım? Sonra benim iş ahlakımı sorgulayın" sözleriyle hem geçmiş performansını savundu hem de kendisi hakkında aptal hikayeler anlatılmasından duyduğu rahatsızlığı dile getirdi. Efsane isim futbolculuk döneminde saha içinde yaşanan diyalogların kamuoyu önünde paylaşılmaması gerektiğini de vurguladı. Mustafa Doğan, Galatasaray'dan başka arkadaşlarım. Hepsiyle maç esnasında pek çok şey konuştuk ama bunlar televizyon programlarında anlatılmaz. Her şeyin bir mahremiyeti vardır diyerek sözlerini noktaladı. Yaşadığı zor döneme rağmen gündemin odağı olmaya devam eden Sergen Yalçın, bakalım önümüzdeki günlerde bu sert çıkışlarının yankılarına nasıl karşılık verecek? Kamuoyunda merak büyük.